Altın ve borsadaki son duruma bakacağız.
Bakalım.
Arkadaşlarım altına hemen gönderiyorlar. Bugün nasıl? Dün bir ufak düşüş oldu galiba, değil mi?
Düşüş oldu ama yani öyle çok anlamlı düşüşler olmuyor.
Hı hı.
Hala gram altınla başlayalım istersen.
Hı hı.
beş bin yedi yüz liranın üzerinde seyrediyor. Zaten beş bin yedi yüz altı bin lira arasındaki o aralıkta bir dalgalanma olacak yıl sonuna kadar, öyle gözüküyor. Ons altında da yine dört bin iki yüz doların üzerindeydi e, ons altın. Orada bir geri çekilme ufak oldu. E, bu ay tabii bizde Merkez Bankası'nın e, bir faiz toplantısı var ve faiz indirimi de bekleniyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlar piyasaları etkileyecek kararlar ama e, tabii o kararı da beklemek lazım ama şu anda altın hala dört bin doların üzerinde kaldığı sürece içeride de gram altın beş bin yedi yüz liranın üzerinde kalmaya devam edecek, öyle gözüküyor ama tekrar üç bin dokuz yüz dolarlı seviyelere gelir mi?
Hı hı.
Şu anda o görünmüyor. Çünkü netice itibariyle işte Trump'ın açıklamaları, orada Fed'in faiz indirmesiyle ilgili kararlar, işte Venezuela meselesi, şimdi Kolombiya ortaya atıldı. Bir sürü bu sıkıntı var. Bunlar da altını yukarı doğru yönlendiren e, açıklamalar ve piyasayı da etkiliyor.
Hı hı. Borsa?
Borsaya bakalım. Borsa tabii dün e, bu enflasyonun beklentilerin altında gelmesiyle yukarı yönlü hareketini e, sürdürdü. on bir puan, on bir bin puanın üzerinde kalmaya devam ediyor. Burası kritik bir eşik. Yani on bir bin puanın altına düştüğü zaman orada satışlar geliyor ama e, şu anda on bir bin puanın üzerinde kalmaya devam ediyor. Kaldıkça da işte bilançolar geldikçe yıl sonunda e, bu yukarı yönlü hareketini sürdürecek.
Hı hı.
Kurlara da hemen ekrana geldiği için söyleyelim. Oradaki kurlarda zaten yılbaşından bu yana çok böyle hızlı bir hareket hiç olmadı, olmuyor da.
Evet.
Zaten altını da biraz hızlı şekilde yükselmesini engelleyen konu bu kur. E, çünkü onsu biliyorsunuz dolarla çarpıyorsun. Dolayısıyla kur da çok e, yatay hareketini devam ettiriyor.